Mehmet Ali, ne yapıyorsun burada?
Hiç hava alıyordum öyle. Ne oldu, hasta bir şey mi oldu?
Yok yok, kortizon işe yaradı. Orhan Hoca yanında şimdi de seni merak ettik. Okulda bir şey mi çıktı?
Çıktı çıktı.
Hadi ya, ne çıktı?
Papağan. Okulda papağan varmış.
Hemen gidelim Hekimoğlu'na söyleyelim.
Söyledim ben, söyledim, merak etme.
Söylediğine pişman etti değil mi?
Siz nasıl katlanıyorsunuz ya bu adama bu kadar zamandır?
Ne bileyim, alışıyorsun bir yerden sonra. Başlık kazanıyorsun yavaş yavaş. Alışırsın sen de. Ya hadi boş ver. Hocaya takacak olursak biz hasta oluruz, bizi yatırırlar. <laughs> Hadi.
Derin nefes. Güzel. Nefes. Son kez. Çok güzel.
Tümör ihtimali ortadan kalktı dediler ama siz niye tekrar muayene ediyorsunuz?
Bu konsültasyon için genel bir muayene. Korkacak bir şey yok. Bu arada kim söyledi bunu size?
Zeynep Hanım.
Zeynep Hanım. Peki.
Doktor Bey, size bir şey sorabilir miyim?
Tabii lütfen.
Benim doktorum Ateş Hekimoğlu değil mi?
Evet, doğrudur.
Peki ben hiç tanışabilecek miyim kendisiyle?
Vallahi Allah'tan ümit kesilmezmiş. İttirin lütfen.
<laughs> Nasıl?
Şaka yapıyorum. Mine Hanım kendisi ekibiyle sürekli iletişim halinde durumunuzla yakından ilgileniyor. İçiniz rahat olsun.
Yok, içim rahat zaten. Gerçekten arkadaşlar da çok ilgililer sağ olsunlar da. Ben merak etmiştim Ateş Bey'i. İyi biri midir?
Çok iyi bir doktordur.
Ama biri olmadan öbürü olur mu yani? İnsanlara değer de vermesi gerekmez mi?
Tabii insanlara değer vermek bizim mesleğimizdeki en önemli motivasyon. İttirin lütfen.
Peki Ateş Bey için?
Onun için durum biraz daha farklı.
Siz onun arkadaşısınız değil mi?
Evet.
Peki size değer verir mi?
Bana değer verir tabii. Neden vermesin? Yani sanıyorum.
<laughs> Sanıyor musunuz? Emin değil misiniz?
Bakın doktorumuzun her zaman söylediği bir laf vardır. Herkes yalan söyler der. Onun için bu sorunun cevabından emin olamıyorum.
Ama önemli olan insanların söyledikleri değil, yaptıklarıdır.
Doğru. Bana da değer veriyor biliyorum o da. İyi istirahatler.
Ben görmüyorum.
Mina,
Doktor Bey, ben görmüyorum.
Hemşire! Mavi kot! Mavi kot!
Lütfen dikkat. Mavi kod. Oda no 1301. Lütfen dikkat. Mavi kod. Oda no 1301.
Çabuk çabuk çabuk! 200. Geldi. Çak.
Yok, devam.
250. Geldi. Hazır. Çak.
Devam.
300 yap. Geldi. Hazır. Çak. Mineciğim göğsünde bir süre ağrı hissedebilirsin. Sana şok vermek zorunda kaldık ama tedirgin olacağın bir durum yok. Şimdi senden bu kartları hikayesine göre dizmeni rica edeceğim. Yapabilir misin?
Hoca gelmiş.
Biz yine geleceğiz yanına. Tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.